Merhaba. Part 2'ye devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi vitesli motorlarda stop ettirmeme olayını anlatacağım. <clears throat> Merhaba. Şimdi motorumuza bindik. Kaskımızın kayışını da takalım. Evet. Şimdi ayaklığımızı kapattık. Kontağımız açık. Vites boşta. Motoru çalıştırdık. Motorumuz çalışıyor. Şimdi debriyaj kolunu sıkıyorum. Debriyaj kolunu sıktım. Tamamen sıkılı. Vitesi 1'e attım. Şimdi bakın, debriyajı yavaşça bırakacağım ve motorun sesini dinleyeceğim. Zaten motor kavrama noktasına geldiğinde kendini hafiften hafiften ileriye doğru atacak. İleriye doğru hafiften gittiğini görünce şu şekilde gazımı veriyorum. Ama siz debriyajı bırakıp da gazı hiç vermezseniz veya motorun istediği oranda vermezseniz motor stop eder. Motor kendini otomatik kapatır. Çünkü boğulur gaz vermezseniz. Debriyajınızın kavrama noktasını sonuna kadar sıkıp yavaşça bırakıp, evet, motorun şu an sesi değişti. Gitmeye başlıyor. Şu an hiç gaz vermiyorum. Motor böyle tık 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 diye çalışırken tık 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 diye sesi oldukça düşüyor. Sesi düşünce zaten anlıyorsunuz motorun gaz istediğini. Gazı verdiğiniz anda motorunuz stop etmez. Motorunuzda bu dediklerimi yapıyorsanız ve yine stop ediyorsa rölantisine baktırın. Biraz arttırın rölantiyi. Ve başka bir sıkıntısı da olabilir motorunuzun. Çünkü motoru stop ettirmeme yöntemi budur. En iyi yöntem dinlemektir. Motoru dinleyerek gaz vermektir. Mesela şöyle, şu an boğulma noktasında gazı verdiğim gibi gidiyor. Gazı verdiğim gibi gidiyor. Fazla da gitmeyelim, dereye uçacağız. <laughs> Şimdi boşa alalım. Bıraktığımızda boşta olduğu için sıkıntı yok. 2'de de kaldırabilirsiniz motoru. Yani 3'te de kaldırabilirsiniz ama şanzımanın içine edersiniz.
Motoru kaldırmanın en iyi yöntemi birinci vites. Zaten çoğu arabaların kılavuzlarında da bu yazar. Sadece birinci viteste kalkış yapınız diye. Mesela benim arabamın kılavuzu duruyordu 2000 model olmasına rağmen. İlk ve son arabam. <laughs> Onun kılavuzunda bile sadece birinci viteste kalkış yapınız diye not vardı. Birinci viteste kalkmamız çok önemli arkadaşlar. Motorumuzun doğru dürüst bir rölanti ayarı varsa zaten sizi üzmeden debriyajı sıkıp vitese basıp şöyle gaz verdiğinizde gider. Stop etmeden. Stop ediyorsa debriyajınız çok uçta alıyordur. Bunu ön tekeri kaldırmak için yapıyorlar. Çok uça aldırıyorlar. Birden bir bırakınca lap diye motor tekere geliyor. Motorunuzu ikinci el aldıysanız önceki sahibi teker kaldırmak için, ön teker kaldırıp tek teker yapmak için bunu o şekilde ayarlatmış olabilir. Debriyaj uçtayken sürmeniz, acemi bir insandan bahsediyorum. Sürmeniz biraz daha zorlaşacak arkadaşlar. Debriyajı orta kısıma aldırın. Fazla da dip tarafa aldırmayın. Yani fazla sona da aldırmayın. Fazla uca da aldırmayın. Ortada kalsın. Bu sizin için çok yararlı olacak. O en başta dikkat etmemiz gereken konu. Yani dediğim gibi motor olağan dışı stop etme durumu varsa her şeyi denediniz yine o stop ediyor. Ayarlarında bir sıkıntı var demektir. İlk önce rölanti ayarını yapın. Rölanti ayarından sonra ise rölanti ayarında şu gaz girişinin oradan ayar vidası var zaten. Oradan çekebilirsiniz en basitinden. Onu sıkıp gevşeterek kendinize göre ayar çekebilirsiniz. Bu şekilde çok rahat bir şekilde bunları sürebilirsiniz. Ancak dediğim gibi alışmanız gerekiyor. Ben kesinlikle scooter'dan sonra vitesliye geçilmesi taraftarıyım. Keşke böyle bir yasa çıksa. Ama çünkü vitesli motor bambaşka arkadaşlar. Scooter gaz fren olduğu için daha çok hakimiyet sağlayabiliyorsunuz. Ama vitesli motor öyle değil. Yokuşta bile kaldırırken hele bir de arkada birisi varsa lap diye gidiyor yani arka arkaya. O yüzden arabaların da fazla arkasına girmemeye özen gösterin. Çünkü arabalar da geriye kayar yokuşlarda. Yokuşlarda motosikleti kaldırırken yarım debriyajda kalkın. Yarım debriyajda kalkarsanız geriye kaymanızı önleyecektir ve yokuşlarda çok hızlı davranmanız gerekir. Geriye kaymak istemiyorsanız. Part 2'yi de sonlandıralım. Umarım arkadaşımıza yardımcı olabilmişizdir. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Şuradan kumandamızı da alalım.